Eşya taşıyınca insan taşınıyor mu ya? Sadece fazlalıklar alıyoruz aslında.
Orası bir depo.
Ha evet, aynen o kadar.
Depoya taşıyoruz fazlalıkları. Ya işte öyledir ya. Bu konjonktür öyledir. Şimdi tamam mı? Kadın buradan geçer. Buraya inşaat yapılıyor ya.
Ha?
Gelir sana burası ne oluyor? Ya burası işte senin neyine lazım? Ne anlarsın bundan sen ki? Varsay ki bunu oradaki çalışan ne bilsin ki ya?
Hafif. Evet, hafif abi, aman dikkat.
Yani onun için böyle bir yapıdır yani bu.
Anladım, doğru doğru, soru yok. Aa, tamam, şu da hafif. Kaç tane oldu toplam? Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım.
Selamünaleyküm abi.
Ses görüntü canlı yayın diyecektir.
Sıkıntı yok abi.
Hoş geldin.
Ne haber abi?
Selamlar. Sağ ol, seni sormalı. Buyur.
İyi. Abi PlayStation 4 vereceğim sana.
Ne yapacaksın? Yapma ya. Satacağım mı?
Evet.
Valla bugün yani genelde hayır diyorum cevaba. Bilgin olsun.
Aciliyetim yok nakit olarak.
Aciliyetin nokta nakit olarak.
Yani bana sonra da atsan olur. Derdim bir fiyat biçelim.
1, 2, 3, 4. 4. Lokum yersen buyur lokum.
Temiz PlayStation'ın.
Çok özür dilerim. Bu kaçıncı kutu? 5. kutumuz oldu bu.
Yani maksat bir fiyat biçelim abi. Sonra atsan da olur.
Biz bu görüşmeyi pazartesi yapalım mı? Senin için ha.
Pazartesi olmayabilirim abi ya. Bugün yapsak.
Salı.
Yani yok.
Salı.
O yüzden değil. Dükkan tadilatta şu an.
Bizimki de farklı değil aslında şu an ya. <laughs> Bakayım bir bakayım.
Yani maksat değer biçelim abi. Sen bak hepsine.
Sadece şöyle eyvallah.
Oyunlarım da iki tane var. Kolun biri senden zaten.
Tamam. 2 tane kol, 2 tane oyun, Slim cihaz.
Temiz.
Tamam. Bu şekilde aklındaki fiyat.
FIFA 24 bir de neyim vardı bakayım abi. UFC 2. O da senden zaten.
Çok özür dilerim bir saniye. Ben hemen esnaf arkadaşa işi hızlı çözeceğim. Normalde ellerinde var stokta.
Tamam abi.
Onun için cihazı almıyorum ama en azından elimde olayım. PlayStation 4 Slim ihtiyaç var mı? İstiyorsan alacağım. İstemiyorsan hayır diyeceğim. Ona göre bekliyorum. Çözüyorum hızlı bir şekilde. Ağır bir tane vereceğim bu sefer. Yo, bu da hafif. Bunu üstüne atabiliriz abi. Bunlar hafif zaten. Şöyle hafif. Direkt üstüne atabilirsin. Ezilmez. Kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5. 6. kutu. Şu ağır. Of.
Engel değilim ben sana.
Yok, problem yok. Problem yok benim için. Şöyle, şöyle duracağız. Aynen. Şu. Bu ağırdır.
Nasıl gidiyor abi işte?
Normal koşturuyoruz. Seni sormalı. Her şey yolunda.
İyi abi, ne yapalım? Şey, mobilya mağazası açılışımız var.
Ha güzel. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah abi.
İnşallah hayırlı oldu valla.
Yardım edeyim mi abi?
Yok, gerek yok, hallettim. Uf.
Ağır mı?
Ağır. Bunu direkt o ağırın üstüne koyabilirsin abi.
Ağırın üstüne koyamaz da şöyle koyalım.
O, yok yok, şuna koy. O ezilir. Buraya koyman lazım. O ezilir. Sen bilirsin ama şuna koysan daha iyi. Ha, araba uçmasın diye anladım. Tamam. Okey.
Şöyle.
İyi miyiz?
Hı?
İyi miyiz?
İyiyim.
Bırakıyorum. Ha, tamam.
Bırak bakayım. Ha, yine de hemen hemen.
Tamam.
Bunlar oldu mu?
Hemen getiriyorum. Okey. Cevap gelsin, hemen vereceğim.
Tamamdır. Ortalama ne kadar abi?
Bana satsan çift kolu yani 5-5,5 arası teklif vereceğim. 6 vermeyi düşünmüyorum ama şu an.
5-5,5 mu?
5-5. 5 olmaz, 5,5 ama olur diye düşünüyorum.
Tamamdır abi. Benim için uygun.
Okey. Bir kutu daha ver. Hemen geliyor Ali abi. Ha. Şu kutuyu vereyim. Hafif ama iş görür.
Benim çünkü aciliyetim var abi. Sana da uykum geliyor.
Aha, Cansı.
Bir daha bir daha gel.
Estağfurullah, sıkıntı yok. Bu hafif.
Tamam.
İstediğin yere koyabilirsin.
Hemen şöyle.
Süper.
Tamam.
Geliyorum.
Şimdi bir şey daha ancak alabilirim.
Üstüne bir tane daha atabilir miyim?
İki tane bir tane atarım.
Bir tane atarız. Tamam. Kusura bakma, seni bekletiyorum bir yandan ama cevap benim için önemli. <sighs>
Böyle geçeyim mi rahat geçersin?
Ya sorun yok. Bu hafif olduğu için rahat. Hafif, istediğin yere koyabilirsin. Oraya. Bir cevap gelsin hemen.
Tamamdır abi.
Tamamdır usta.
Tamamdır. Okey.
Bütün malzemeleri almış oldum. Yoksa cengaller hemen dalayım. Ben arabayı buraya halledip bir şeyler getirdim. Şurada oturuyor.
Cevap gelmedi.
Gel.
Şu eşyaları götürelim biz. Okey mi? Zamanda kazanmış oluruz. Sen dışarı tabure koyabilirim istersen. Oturabilirsin.
Olur abi.
Olur mu?
Kaç dakika sürer abi?
Ha senin mi?
Yani çok sürer mi?
Yani hızlı cevap verirse daha güzel tabii. Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayınlayacaktır dostlar. Hoş geldiniz. Yaşınız çok küçük, onun için kafayı çevirdim. Hoş geldiniz. Buyurun dostlar.
Oyunları.
Hoş bulduk abi. Şu PlayStation CD kutu oyunları var ya abi.
Evet.
5 var mı?
Onlardan
O oyunlar sen söyleyeyim onu soracağım.
evet.
Alo.
PlayStation 5 oyunları mı?
Evet.
Çok kısa bekliyorum.
Evet abi.
Tamam.
5 oyunları sadece bende ne var?
Halledip geliyorum hemen.
Ghost of Tsushima, GTA ve Spider-Man var sadece.
Tamam, bir tur daha en kötü atayım genişleyeyim.
Spider-Man kaç TL abi?
1000 lira civarıdır.
1000 lira civarı.
Abi biz şey yapabilir miyiz?
Abi,
Şu kutulardan CD'ler
abi benim evde PC'm var. CD vardı GTA'nın kutusu kayboldu. Ne yapayım?
Ha, kutu yok. Kutu istiyorsun.
Ya herhangi bir oyun olabilir.
boş kutu.
Gerek yok yani illa.
Evet.
Şöyle.
İçinden gitsin abi.
Buyurun dostlar. Kutumuz. Okey miyiz?
Sağ olun abi.
Rica ederim. Rica ederim. Sorun yok.
Kolay gelsin abi.
Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Yok abi, ihtiyacı yokmuş.
Ya 5'e sen alsan abi. Ben başka yere satmak istemiyorum. Derdim para da değil, direkt çevirmek. Yani yoksa Letgo'ya Metgo'ya uğraşmak istemiyorum.
Merhabalar.
Dostlar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur 5 yapsak
Cihaza bir bakayım.
Müsait miyiz acaba?
sana yaparım.
Cihaza bakayım.
Buyur abi. Tertemiz abi.
Dostlar hoş geldiniz. YouTube'da canlı yayın oldum zaten biliyorsunuz.
Evet biliyoruz. Chat'ten geldik.
Chat'ten mi geldiniz?
Kolumun biri senden, oyunlar senden abi.
Süper. Üstü felaket. Temizlemişsin. Bir şekilde temizlenmiş. Zımparalamış ama üstü. Altı da zımparalamış.
Yani eski abi sonuçta.
Hunharca kullanılmış. <laughs> Eskinin ötesi bu. <laughs>
Ama sorunsuz çalışıyor, bakabilirsin abi.
Biliyorum hep saatler.
Kollara bakayım. Sağ olsun.
Buyur abi.
Hemen fazla.
Oyunda FC 24.
Biz birkaç tane oyun soracağız ya.
Sorabilirsiniz dostlar. Aynı anda cevaplıyorum. Buyur.
Detroit bir de
İçinde galiba.
Ay CD'nin içinde abi. Oyun.
Detroit Become Human bugün aradım ama bulamadım.
Until Dawn var mıdır acaba?
Until Dawn var.
Var.
O FIFA CD'nin içinde, şey PlayStation içinde abi.
Şurada lokum alabilirsiniz dostlar.
Evet çok.
Canlı yayında olduğunu söyledim zaten.
Evet.
FIFA'ya da bakarsın abi PlayStation'dan istersen.
Yan sanayi bu.
Öbürü senden abi ama.
Bu bende.
Evet.
Temiz.
Sıfır. Güzel.
Fiyatı ne kadar Taner Bey acaba?
Nedir o?
Until Dawn.
Until Dawn ona kaç diyelim? 600 diyelim ona.
650.
Ha, 600.
550 yapma şansımız var mı?
Yaparız.
Yapar mıyız?
Yaptık.
Tamam.
Sorun yok. Tamam, okeydir. Kol yan sanayi.
Kart ödeyeceğim.
Kartı ver, ver. Hiç sorun yok. Bir CD'yi kontrol edeyim. Kontrol ettim, temizdi ama
Biz baktık da tertemizdi.
Yok, temiz temiz. Ben de baktım abi.
süper temiz dostum. Aynen. Sen daha önceden geliyordun. Ben sana çok eskiden geldiğini hatırlıyorum.
Evet.
Çok çok eskiden geldiğini hatırlıyorum.
Evet.
Konsol alışverişi de yapmıştık zamanında. PlayStation
Birkaç kere
Evet.
4.
konsol aldık.
Sen özellikle çok eski. Seni hayal meyal ama seni çok iyi hatırlıyorum. Sen yıllar öncesinden geliyordun yani.
Evet. Şeyden, dost abiler daha bünyedeyken, şeyken.
Pardon. Buralardayken.
Evet, ondan daha erken geliyor.
Evet hatırlıyorum. Demek yüzleri hatırlayabiliyormuşuz. Hatırlayamam diyordum ama hatırlayabiliyormuşuz.
Abi valla şu durumda valla yani görüyoruz biz de yayında bahsediyorsunuz.
Evet.
Şu ön taraftaki iki sandalye çok sıkıntı abi.
Evet maalesef. Artık onlar
Keyifsiz ya. Saygısızlık.
yani komşu hak. Neyse dostlar, onu dinlendirecek çok şey vardı ben de artık ama fark ediyorsunuz zaten size.
Aynen hiç açmayalım.
Her şey efendim.
Son bir soru da, çok teşekkürler.
Rica ederim, sorun yok.
Xbox 360 beyaz var mıydı acaba? Ben birkaç defa gördüm ama.
Ali abi hemen geliyorum. Xbox 360 beyaz varsa da onları satmam, siyah satarım. Siyahların da piyasa fiyatı valla 2,5-3 arasıdır muhtemelen. Ama sahibinden Letgo'da o kadar güzel fiyatlar buluyorsun çünkü 360'lar satılmıyor.
Evet. Evet.
Okey.
Ya biz konsol anlamında sizden almayı tercih ediyoruz çünkü çok temiz oluyor yani.
Ya aynen.
Eyvallah, sağ ol.
Temiz oluyor.
Teşekkür ederim. Yani 360'lar da çok temiz bulamazsın, onu söyleyeyim. Ali abi kaçıyor, hemen yakalamam lazım.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Bana dostlar ayağınıza sağlık, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, görüşürüz. Bana bir SMS atman lazım. Okey mi? Bunun ödemesini hemen mi vereyim sana?
Mesaj mı?
Hemen mi? Daha çünkü test falan.
Yani abi bekleyebilirim. Ama 5'ten aşağı indirmeyelim abi ya, benim de ürünler.
Yok, 5 tane artık kol yan sanayi çıktı, ona rağmen 5 diyeceğim yani. Yani orijinal çıksa daha güzel olacaktı ama sorun yok.
Eyvallah abi. Ben sana numaramı vereyim mi abi?
Ben numaranı vereyim.
Tamam. SMS mi atayım?
Ödemesini 0507, araba gidiyor, onu yakalamam lazım Ali abi.
Hemen abi bir dakika abi, çok özür diliyorum.
0507 çok 0507 404 0
0507.
Çift sıfır mı?
Yok, tek 444. 444. Dostlar merhaba. Aleykümselam. YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayınlayacaktır. Hoş geldiniz dostlar. Taner, PlayStation 5 bıraktım. 5000'e anlaştık diye yazarsan 4 bıraktım 5000'e anlaştık.
PlayStation 4 bıraktım 5000 anlaştık.
Aynen.
İBAN mı atacağım abi sana?
IBAN gönder bana.
Tamam.
Ama eğer IBAN'a gönderemeyeceğim dersen gelip de alma şansın var mı elden?
İBAN'a gönderebilirsin abi.
Elden alma şansın var mı? Bir aksilik olursa.
Elden zor olur abi. Ama en kötü beni ararsan söylersen abi birini yollarım.
Ha süper, tamam konuşuruz. Ha süper, anlaştık, tamam.
Olur mu?
Bana mesaj at, SMS mutlaka at. WhatsApp değil SMS.
PS4.
Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olayım. Merhaba. YouTube'da canlı yayında oldum, aldınız zaten. Hoş geldiniz.
Biliyoruz abi zaten.
Biliyorsunuz, süper. Hoş geldiniz.
İBAN'ımı da yazayım mı abi buraya?
Oraya göre geldik zaten. Tuzla'dan geliyorduk.
Eyvallah Tuzla'dan. O zaman şöyle yapalım. Şimdi benim eşyalar yan tarafa gitti. O eşyaları kontrol etmem, başında durmam lazım. Sizi 3 dakika IBAN yazsan, sizi 3 dakika dışarıda beklesem.
İBAN yazayım mı abi?
Eşyaları yükleyip hemen, çünkü eşyalar önemli, başında durmam lazım.
Tamam, bunlar ne kadar abi?
3 dakika misafirim, bu 800 lira. 3 dakika bekledim eşya, ama bekleyin hemen geliyorum, tamam.
Hemen yazıyorum abi.
Tamam, okey, eşyalar gitti. Tamam, okey. Dostlar.
Abi tamamız sen de herhalde.
Tamam, anlaştık. Şey yapıyoruz, haberleşiyoruz. Yaz tamam.
Sen bana ulaşır mısın abi aksi bir durumda? Ben böyle yazdım.
Ulaşırım, ulaşırım.
Tamam.
Direkt ulaşırım.
İBAN'ı atarsan ama benim için çok kolay olur abi ya.
Anlaştık. Anlaştık. Görüşürüz.
Tamam.
Sağ olsun. Eyvallah. Sağ olsun.
Eyvallah abi, görüşürüz Allah'a.
Eyvallah. Dostlar 3 dakika geliyorum ben. Okey. Sağ olun.
Tamam abi.
Görüşürüz. Hemen geliyorum.